Sizinle Skyblock oynuyoruz. Skyblock. Evet arkadaşlar, kanalıma like atın, abone olun, çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim konumuza. Ağacı ben falan hepsini gördüm. Chestplate'dekiler şunlar. Chest'tekiler şunlar çıktı. Zırh çıktı falan çıktı, bu çıktı. Anladınız mı? Tamam. Şimdi şuraya bir cobblestone jener jeneratör yapalım. Evet. Şuraya boşluk açıyoruz arkadaşlar bir tane. Şöyle bir tane. Suyu boşaltıyoruz oradan. Ay az daha gidecektim ha. Şunu da şuraya koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Hızlı kırmak istediğinizde şöyle yapın. Şunun karşısına bir odun koyun. Meşe kütüğü. Bunun da üstüne bir taş koyun. Meşe kütüğü yanmayacaktır. Ve siz de rahat rahat şey yapabileceğiniz. Bunu kendim, kendim görmüştüm. Bazı YouTuber'lar da uyguluyor. Kendim denedim. Oldu. Skyblock'ta çok bir şey yok yani. Bu adanın aşağısında bir yer. Adanın çok yukarısında bir yerde değil yani. İkinci, üçüncü bölümde aşağı inebilirim yani. Suya atlayabilirim. Boşver şimdi biz onunla bir ilgimiz yok. Ön chest'imizin yanına şunu koyalım. Ve hani kendimize bir kazma yapalım. Tamam.
Gökten bunun içinde arkadaşlar. Sonsuzluğu nasıl yaratacağım bilmiyorum. Şuradaki command bloğuna bir şeyler yazıp water yazarsam eğer gibi yazıp. Evet, su alabilirim, onu biliyorum. Ama hile yapmam. Baturay'ın videosunu izledim. Şey de diyordu arkadaşlar. Gizlice size çaktırmadan videoyu durdurup G M'den eşyalar alıyorum diyordu. Baturay. Evet, o Baturay. Tamam arkadaşlar. Baturay Baturay abi hile yapma bak. Hiç kimse sizi, seni sevmez. Ben bile. Yani artık yapmaz öyle düşünüyorum. Yani, yani küçükken de şöyle bir şey demişti. Videosunu da izlemiştim arkadaşlar. Çok komik. İki saat böyle sağda solda tak tak e, basılı tutmak yerine e, hep basıyormuş. beş dakika boyunca öyle tutmuş ağaca kırmamış. Gitmiş internetten araştırmış. Bunu fark ettim de ben de taş alamıyorum. En büyük sıkıntı. Hı hı. Arkadaşımın da YouTube kanalı var arkadaşlar. Adı Macera T V. Eğer bu videoyu izliyorsa onun kanalına binlerce like atmışsın. Krize gireceğim artık. Bu ne abisi? Ya bir saattir şunu bir saattir kazıyorum ama gele gele otuz tane gelmiş. Koy şunun üzerine abisi. Dava gitmesin. Ne oldu lan? Heh, tamam. Evet, şimdi hazırız. Arkadaşlar ben size oyalamayayım. iki dakika ben iki bir stack falan şey kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi yarım bloklar nerede la? Yarım blok, yarım cobblestone blok, evet. Taş. Ama biz ağacımızı yeniden dikelim. Şuraya kenara, evet.
Minecraft'a çok güncelleme geldi ya. Hardcore çeksem onu merak ediyorum. Arkadaşlar ölürüm. Yok hardcore. Ben bunu gidip bazı değişiklikler yaptım oyunda. Haritada. Bazı şeyler yani bozuktu. Toprak işine gelince evet çok, çok önemli. İşte önemli. Bütün adayı toprak bütün adayı, adı, ya, bütün adayı şey yapabilirim arkadaşlar. Neydi, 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 neydi? Ee, toprak. Toprak diyorum, cobblestone. Taş. Taş, taş. Taş. Yapabilirim. Evet, şimdi adayı büyütüyorum. Şunları bir de buraya koydum. Aa, bulut geçiyor. Yok lan bir şey yapamıyorum. Dur, ne yapacaktım oğlum hatırlamıyorum. Boş ver sen adayı büyüt. Nerede boş ver aynen. Enes Batur olmasaydı bu YouTube'da gitmeyecektim yani, YouTube videosu atmayacaktım. Hepsi Enes Batur sayesinde. Enes Batur videolarını göre göre öğrendim ben de böyle şeyleri. YouTube ben de yani YouTube yapıyorum. Like atıp abone olun arkadaşlar. Yoksa Vales gibi ben yalancı değilim yani. Onun bile şey ihtiyacı yok. Onun Minecraft'taki abone, Minecraft'taki videolarına abone at, abonelerine, like'larına lazım yani. Like lazım ona. Like, like.
Arkadaşlar bugün çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ee, arkadaşlar bayağı videonun açılalı on dakika falan olmuş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dur. Arkadaşlar e, ne desem, Minecraft'ın ikinci bölümünü istiyorsanız eğer bu kadar bu videoya tamı tamına iki bin like istiyorum. iki bin like, iki bin like, like. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.